Google'da arama yapmayı bırakın, en iyi yapay zeka sitelerini burada keşfedin. Sizin için en iyi 10 yapay zeka sitesini listeledim. İlk olarak ChatGPT'nin yaratıcısı OpenAI var. En yeni yapay zeka araştırmalarını ve araçlarını keşfedebilirsiniz. Sırada Google'ın TensorFlow'u var. TensorFlow, makine öğrenimi için güçlü araçlar sunuyor. Yapay zeka destekli resim düzenleme ister misiniz? deepart.io'ya gidin ve fotoğraflarınızı harika sanat eserlerine dönüştürün. Veri setleri hazinesi için Kaggle sizin için biçilmiş kaftan. Yarışmalara katılın ve diğer veri meraklılarıyla işbirliği yapın. Kodlamayı seviyor musunuz? GitHub'ın yapay zeka bölümüne göz atın. İnceleyecek tonlarca açık kaynaklı proje var. Yapay zeka etiği hakkında meraklı mısınız? AI Ethics Lab'ı ziyaret edin. Yapay zekanın etik sonuçları hakkında bilgi edinin. Görevleri otomatikleştirmeniz mi gerekiyor? IFTTT tam size göre. Uygulamalarınızı ve cihazlarınızı zahmetsizce bağlayın. Yapay zeka meraklıları Google AI'yı kaçırmamalı. Araştırmaları, araçları ve eğitimleri keşfedin. Doğal dil işleme ile ilgilenenler için Hugging Face sizin dostunuz. Harika araçlar ve canlı bir topluluk. Son olarak en iyi üniversitelerden yapay zeka dersleri için Coursera'ya gidin. En iyilerden öğrenin ve becerilerinizi geliştirin. Keşfetmeye hazır mısınız? Açıklama bölümündeki bağlantılara tıklayın ve yapay zeka yolculuğunuza bugün başlayın.